Rahmet tepesinden duaların kabul olduğu, dünya semasından yeryüzüne Hazreti Adem ile Havva annemiz geldiği vakit ilk buluştuğu mekandayız. Hazreti İbrahim Peygamber'e Cebrail Aleyhisselam'ın haccın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, erkanını, adabını öğrettiği yerde bulunuyoruz. Cebrail Aleyhisselam Hazreti İbrahim Peygamber'e Arafte ya İbrahim, ey İbrahim artık haccın nasıl yapılacağını öğrendin mi diye sorduğu zaman Hazreti İbrahim Peygamber Araftu diyor, öğrendim. Ve bu yüzden buraya Arafat denilmesinin bir sebebi de budur. Arafat, yani burada bulunan bütün tepecikler Arafat bölgesini içerir. Sarı levhalarla Hil bölgesi olarak zaten belirlenmiştir. Arafat'ın en önemli yeri de Rahmet Tepesi, Cebeli Rahme. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat vakfesini burada yapmış. El Haccu Arafah buyurmuş, hac Arafat'tır. Zira Arafe gününde Allahu Teala yeryüzünde burada bulunan insanları temaşa ettiği vakit o insanların akın akın Arafat'a gelip Allah'a niyaz etmesinden Rabbimiz hoşnut olur. Ve meleklere der ki, ey meleklerim, kullarım benden ne ister? Ya Rabbi derler, sadece senin rızan için toplanmışlardır ve senin affı mağfiretini temenni ederler. Ve Allahu Teala da o günde bağışladığı kulların adedinin haddi yoktur. Diğer günlerde cehennemden azat ettiği kullara kıyasen o günde cehennemden azat olunan kulların sayısı asla kıyaslanamaz ki o kadar yücedir. Allahu Teala bizlere de hakkıyla hac yapmayı nasip eylesin. Cehennemden azat olunan kullardan olma temennisiyle Arafat'tan, Rahmet Tepesi'nden herkese selamlar.